Selamünaleyküm arkadaşlar. Sadık ya da rahmani olduğunu düşündüğümüz bir rüyamız dini konularda bizim için bir bilgi kaynağı olabilir mi? Sevdiğimiz bir Allah dostunun bir takım görüşlerini ilham veya keşf yoluyla ortaya koyduğunu belirtmesi, o bilgilerin dini açıdan kesinlikle doğru bilgiler olduğu anlamına mı gelir? Yine bir insanın bir takım kerametler ortaya koyması veya başından bazı harikulade olayların geçmesi onun diğer insanlardan daha takvalı, Allah dostu bir veli olduğu, söylediği sözlere dini açıdan uyulması gerektiği anlamına mı gelir? Bir önceki videomuzda İslam'da en temel bilgi kaynaklarının Kur'an ve sünnet olduğunu, bunlardan sonra icma, kıyas gibi yöntemlerin de İslam mezheplerince genel geçer bir bilgi kaynağı olduğunu anlatmıştık. Bu videomuzda ise keramet, keşf, ilham, rüya ve havatır gibi haller yoluyla elde edilen bilgilerin dinde bir bilgi kaynağı olup olmadığını ele alacağız. Üçüncü ilkemiz şu şekildedir. Sadık imanın, düzgün ibadet ve mücahedenin lezzet ve nuru vardır. Yüce Allah bunu dilediği kimsenin kalbine yerleştirir. Ancak ilham, havatır, keşf, rüya, şer'i hükümlerin delillerinden değildir. Bunlara dini hüküm ve naslara ters düşmemek şartıyla itibar edilebilir. Yani dinin emir ve yasakları, haramları ve helalleri, ortaya koyduğu hükümleri ancak Kur'an ve sahih sünnet yoluyla tespit edilmelidir. Çünkü Kur'an ve sünnet somut şekilde ortada olup her insan bu kaynaklara ulaşabilmektedir. Ancak kişisel bir takım haller olan keşf, ilham, rüya gibi durumlar sonucu ulaşılan kanaatler, anlayışlar, bilgiler dinen herhangi bir bilgi değeri taşımamaktadırlar. Bu gibi yollarla elde edilen bilgilerin Allah katında makbul olup olmadığının ölçüsü de yine Kur'an ve sünnettir. Bu bilgiler Kur'an ve sünneti anlama, uygulama ve yorumlamada bir bilgi kaynağı değildir. Bu yöntemlere değinmeden önce Allah dostu yani evliya kavramının ne olduğunu anlamalıyız. Evliyaların yani Allah dostlarının kimler olduğunu yine Allahu Teala Kur'an'da belirtmiştir. Yunus suresi 62. ve 63. ayetlerinde şöyle buyurulmaktadır. Ela inne evliya Allah la havfun aleyhim ve la hum yahzanun ellezine amenu ve kanu yettekun. Yani bilesiniz ki Allah'ın dostlarına hiçbir korku yoktur. Onlar üzülmeyeceklerdir de. Onlar iman etmiş ve Allah'a karşı takvalı olmuş olanlardır. Yani hakkıyla sakınanlardır. Ayetten anlaşıldığı gibi Allah dostu olmanın iki şartı vardır. Birincisi iman etmiş olmak, ikincisi Allah'a karşı gelmekten sakınmak, yani takva sahibi olmaktır. Bu şartı taşıyan her Müslüman Allah dostudur. Kimin ne kadar takvalı olduğunu ise sadece ve sadece Allahu Teala bilmektedir. Halk arasında deli mi, veli mi belli değil sözleriyle kastedildiği gibi öyle insanlar vardır ki hiç kimse onların Allah'a yakın bir dost olduğunu bilemez. Yine öyle insanlar da vardır ki Allah dostu sanılsalar da Allah katında hiçbir değere sahip değildirler. Sonuç olarak Allah müminlerin dostudur. İman edip takva sahibi olan müminler de Allah'ın dostudur. Bu dostluk ve yakınlık sebebiyle Allah müminlere bazen bazı durumları sezebildikleri kalp gözü de denilen bir takım basiretler vermiştir. Takvaca üstün olan Allah dostlarının basireti ve kalp gözünü açmış, bunların sezgisini kuvvetlendirmiş, hatta çeşitli olağanüstü hallerle de bu kullarını desteklemiştir. Peki bu gibi keşf, keramet, ilham şeklindeki haller sonucu bir takım müminlerin bazı bilgiler edinmesi, bir takım kanaatlere ve görüşlere varıp dinde bunlara göre hareket etmesi ne kadar doğrudur? Şimdi sırasıyla bu kavramları ele alarak bu soruların cevabını arayalım. İlkin keramet kavramından başlayalım. Keramet, Allah'ın salih, takva sahibi veli kullarından zuhur eden olağanüstü hallere denilmektedir. Kerametin varlığı haktır. Kur'an'da Ashab-ı Kehf kıssasında olduğu gibi peygamber olmayan bazı kimselere Allah'ın kerametler nasip ettiği bilinmektedir. Yine benzeri keramet olayları bazı sahih hadislerde ve selefi salihin hakkında da nakledilmektedir. Ancak keramet dediğimiz olağanüstü halleri Müslüman olmayan kimseler de yaşamaktadırlar. Örneğin uzun süre çile hayatı yaşayan, insanlardan uzak olup yeme içme, cinsel ilişki gibi bedensel zevklerden uzaklaşan bir takım gayrimüslimlerin de çeşitli olağanüstü, doğaüstü haller yaşadığı bilinmektedir. Çünkü uzlet hayatına girmek bedenin insan üzerindeki etkisini azaltmakta, onun yerine ruhun gücünü arttırmaktadır. Bu sayede kimi insanlar evrende var olan bir takım enerjileri normal insanlardan daha fazla hissedebilmektedirler. Gerek dünyadan kaçınmak, çile hayatına girmek, bedensel zevklerden ulaşmak şeklinde bireysel çabalar sonucunda olsun, gerekse Allah'ın bu tür bir çaba olmadan bir takım olağan dışı hadiseler yaşanmasını sağlaması durumu hem Müslümanlar için hem gayrimüslimler için geçerlidir. Allah bu gibi bazı olayları kimi kullarının azgınlığını arttırmak ve bulunduğu yanlış yola daha fazla saplanmasını sağlamak için, kimisinin zayıf imanını kuvvetlendirmek, kimisine de ikramda bulunmak için nasip etmektedir. Ancak unutulmamalıdır ki keramet gibi halleri yaşayanların Allah katında diğer insanlardan daha takvalı olduğunu, keramet sahibi olduğu için gittiği yolun hak yol olduğunu, yaşadığı kerametin rahmani mi şeytani mi olduğunu, yani Allah'tan olup olmadığını bilemeyiz. Bunlardan dolayı keramet gibi haller insanlara anlatılmamalı ve gizlenmelidir. Günümüzde de büyük bir dini istismar aracına dönüşen keramet meselesinde bu olayları yaşayan kişilerin bu hadiseleri nasıl ele aldıklarına bakmamız gerekmektedir. Eğer birileri yaşadıkları keramet hadiselerini insanlara açıktan anlatıyor, bunları gizlemeye çalışmıyor, üstüne üstlük bu olayları kendi yolunun doğruluğuna delil getiriyorsa bu gibi kimselerden uzak durmak veya temkinli olmak gerekmektedir. Çünkü kerametlerin iç yüzünü sadece Allah bilmektedir. Bu gibi hadiseler dinde hiçbir kimsenin konumu hakkında bize bilgi vermediği gibi dini konularda da hiçbir şekilde ölçü olamazlar. Keramet olaylarını ele alırken ilk yapacağımız iş bu olayların Kur'an ve sünnete uyup uymadığına bakmaktır. Kur'an ve sünnete aykırı bir durum yoksa bu gibi olayları kabul edip ancak yine de onlardan dini bir bilgi ve anlam çıkarmamak gerekmektedir. Eğer Kur'an ve sünnete aykırı iseler bu gibi olayları reddetmek ve sorgulamak gerekmektedir. Bu durumu İmam Şafii şöyle ifade etmiştir. Bir kimseyi su üzerinde yürüdüğünü veya havada uçtuğunu görseniz bile onunla aldanmayın. Bilakis onun durumunu kitap ve sünnetin ölçüsüne vurun demiştir. İslam alimlerinin bu gibi uyarılarına rağmen günümüzde kimi aşırı tasavvufçuların şeyhimin zina ettiğini görsem bile onda bir hikmet ararım şeklindeki sözlerinin ne kadar İslam'dan uzak olduğu anlaşılmaktadır. Çünkü zina olayı açık bir şekilde İslam'a aykırıdır ve ne kadar takvalı ve ne kadar keramet sahibi zatlar olsalar da eğer bir Müslüman zina ediyorsa bu kınanması gereken bir durumdur. Rüya sözlükte görmek anlamına gelmektedir. Terim olarak ise uyku sırasında zihinde beliren görüntülerin bütününü ifade eder. Kur'an-ı Kerim'de ve sünnette rüyadan ve rüya tabirlerinden bahsedilmiştir. Peygamberimizin ve ashabının rüyaları yorumladıkları bilinmektedir. Günümüzde psikoloji biliminin araştırmalarına göre rüyaların büyük bir kısmının insanın duyguları, günlük hayatta yaşadıklarının insanın üzerinde bıraktığı tesirleri ve ruh hali doğrultusunda gördüğü bilinmektedir. Bunlar dışında rahmani rüya yahut rüyayı sadıka denilen Allah'tan bir işaret olabilecek rüyalar olduğu gibi şeytani rüya denilen ve şeytanın vesveseleri sonucunda görülen rüyalar da vardır. İslam alimlerinin genel kanaati rüyada görülen bilgilerle dini açıdan amel edilmeyeceğidir. Rüya dinde bir bilgi kaynağı değildir. Rüya gören kişi şahsen Kur'an ve sünnetin çizdiği sınırların dışına çıkmadan rüyasıyla amel edebilir. Ancak bu amel kesin bir bilgi kaynağına dayanmamaktadır. Nitekim Buhari'de geçen bir hadiste Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Uyanıncaya kadar uyuyan kişiden kalem kırılmıştır. Yani uyuyan kişi uyanıncaya kadar herhangi bir mükellefiyet ve sorumluluk sahibi değildir. Dolayısıyla mükellef olmayan kişinin uykuda gördükleriyle dini açıdan amel etmesi doğru değildir. Günümüzde kimi insanların rüya yoluyla peygamberimize hadis onaylattıklarını iddia ettiklerini görmekteyiz. Tüm bunlar rüyaların kesin delil olmaması sebebiyle kabul edilebilir şeyler değildir. Reddedilmelidir yani. İlham, Allah'ın bir takım bilgileri insanın kalbine ulaştırması veya bazı bilgilerin insan zihninde aniden belirmesi demektir. Yaygın olmasa da ilham yerine havatır kelimesi kullanılmıştır. Yine keşf ve tecelli kavramları da ilham ile yakın anlama gelmektedir. İlhamın varlığını kabul etmekle birlikte İslam alimlerinin büyük çoğunluğu ilhamın genel geçerliliği bulunan kesin bilgi kaynağı olmadığını ve dini alanda delil olarak kullanılmadığını belirtmişlerdir. Sadece tasavvuf alimleriyle onlara tabi olan bazı alimler aksi görüşü savunmuşlardır. Nitekim ilham yoluyla elde edilen bilgiler kontrolü mümkün olmayan subjektif bir niteliğe sahiptir. Kur'an'da Şems suresi 8. ayette فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا, yani Allah insanlara iyiliğin yanı sıra kötülüğün de ilham edilebileceğini belirtmektedir. Dolayısıyla ilham yoluyla elde edilen bilgilerin doğruluğunu ve yanlışlığını belirlemede asıl kriter Kur'an ve sünnettir. Keşf kavramı ise genel olarak tasavvufi biçimiyle perde arkasından Aklın ötesinde olan bir takım gaybi durumları bilme şeklinde anlaşılmaktadır. Keşf hali sebebiyle tasavvuf ehline ehli mükaşefe de denmiştir. İslam alimleri büyük çoğunlukla keşfi reddetmemekle birlikte onun dinde bir bilgi kaynağı olmayacağını belirtmişlerdir. Çünkü keşf de tıpkı rüya ve ilham gibi rahmani olabileceği gibi şeytani de olabilmektedir. Bununla birlikte gayrimüslimlerde de bazen keşf sahibi olabilmekte yahut kahinler ve medyumlar gibi günahkarlar da gaybtan haber verebilmektedir. Ancak bu bilgilerin doğruluğu ve yanlışlığı kesin değildir. Bu yüzden keşf hallerinin de asıl ölçüsü Kur'an ve sünnettir. Kur'an ve sünnete uymayan keşf halleri reddedilmeli ve şeytani olabileceği yahut imtihan olabileceği endişesiyle insanlara anlatılmamalıdır. Örneğin meşhur mutasavvıflardan olan İmam Rabbani keşf gibi hallerin Kur'an ve sünnete uymama ihtimaline dikkat çekmiş ve bir diğer meşhur mutasavvıf olan Muhyiddin İbni Arabi'nin sünnete aykırı birçok keşfinin olduğunu savunmuştur. Sonuç itibariyle keramet, keşf, ilham, rüya gibi haller hakkında şu sonuçlara ulaşmaktayız. 1. Bu durumlar başkası tarafından kontrol edilmeyen subjektif durumlardır. 2. Gayrimüslimler veya günahkarlar da bu halleri yaşayabilirler. 3. Bu gibi haller azgınlığı, kibir ve sapkınlığı arttırmak için imtihan amacıyla yaşanabilir. Bu sebeple gizlenmelidir. 4. Bu haller dini açıdan bir bilgi kaynağı değildir. 5. Bu kaynaklardan gelen bilgiler Kur'an ve sünnete uyarsa kişisel olarak itibar edilebilir ama Kur'an ve sünnete uymuyorsa reddedilmelidir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, selametle kalın.